Biraz canım sıkıldı ve üzüldüm doğrusu. Allah ne eylerse güzel eyler deyip yola çıkmıştım. İkisini bir arada yemek bana büyük mutluluk vermiyor dedi. İkisini de seviyor fakat ayrı ayrı seviyormuş. Tamam dedim. Gevşek gevşek sarıyorum. Şöyle. Göstereyim mi gül böreği? Şöyle göstereyim size. Harika. Hayat bana akıyor. Hayat bana akıyor. Ve hadi bakalım. Yılbaşı için ışıklar böyle açılmış, çok güzel. Size göstereyim arkadaşlar. Ay, böyle A V M'de düşen çocuk aklıma geldi. Oh. <laughs> Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Umarım iyisinizdir. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Gözlüğümü de taktım her zamanki gibi. Şu gözlüğümü de bir temizleyeyim bir dakika. Şununla, şununla. Ee, günlük işlerimi yaptım. Biraz banyo, işte ortalık toparladım filan. Eşim evde. Gene geldi. Bir iki gün evde kalacak. Bir üç gün kadar izni varmış. Nasıl? Şimdi mutfağa girince çok çabuk kirleniyor. Şu bezi sadece gözlüğüm için kullanıyorum da. Evet, güzel. İşimi, yani iş biter mi? Bitmiyor da. Günlük rutin işim bittikten sonra şuraya koyayım. Günlük rutin işim bittikten sonra hemen böyle duşumu aldım. Saçlarımı birazcık böyle bıraktım. Biraz daha nemli şu altlar ama kurusun. Bir dakika. Şunu kullanayım. Bir iki kere kullandım, almıştık, hatırlıyor musunuz? Saç güzelleştirici kremmiş. Jojoba yağı. Sürelim. Bir saçımız başımız da güzelleşsin anacığım. Değil mi? Şöyle dursun burada.
Biraz arkadaşlar canım sıkkın. Bir iki üç gün önce biliyorsunuz hastane kontrollerim başlamıştı. Sonuçlarımı toparlıyorum. Hala daha benim bir üç hafta sürecek bu süreç. Hala daha devam ediyor. Böbrek ultrasonu istemişti doktorum. Ultrasonumu çektirdim. Randevu aldım. Yani on üç Aralık sanırım, yanlış olmasın. Tekrar kontrol için randevu aldım. Sonuçları göstereceğiz. Bakalım ne diyecek doktorum. Yalnız e, ultrason çekilirken ultrason çeken uzman böbreğinde birkaç tane kitlenin olduğunu söyledi. Kist. Kistleşme varmış. Bakalım ne olacak? Doktorum ne diyecek? Nasıl bir tedaviye gerek olacak mı, olmayacak mı? Biraz canım sıkıldı ve üzüldüm doğrusu. Allah ne eylerse güzel eyler deyip yola çıkmıştım. Ne olacak bilmiyorum. İyi bir şey mi, <laughs> kötü bir şey mi? Doktor bir görsün rapor sonuçlarını. Biraz üzüldüm. Çıktım, bahçede oturdum. Şimdi dedim ne yapayım? Çok üzüldüm. Böyle birisi olsaydı yanımda oturur ağlardım. İyi mi kötü mü? Yani kitle duymak insanın canı sıkıyor tabii, üzüyor. Asıl sonuç doktor gördükten sonra belli olacak. Bakalım. O yüzden biraz üzgünüm. Şöyle bırakayım. Yüzüğümü de takayım. Bu ara bunu takıyorum. Lastiğimi koluma taktım. Mutfağa gireyim. Mutfağa gireceğim. Arkadaşlar neyse gireyim de orada konuşalım. Mutfaktan tekrar merhaba sizlere. Şimdi ben patates haşladım. Ondan sonra ezdim, soğudular. Görüyor musunuz beni? Biraz daha mı yaklaştırayım, nasıl yapayım bilemedim. Ee, yufkam var. Börek yapacağım patatesli. Kavrulmuş soğan katacağım. Yarım da çiğ soğan kattım. Bakalım. Birazını pişmiş, birazını çiğden kattım. Bu sefer genelde hep kavrulmuş koyarım. Baharat olarak ne yapacağım biliyor musunuz? Biraz pul biber, çok az. Fazla katmayayım. Ee, oğlum gelecek. Şimdi bu hafta sınav haftası onun. Geldiğinde böreğim olsun diye buzluğa atacağım bunları. Bir günde kıymalı yapacağım. Patatesli istediğimde çıkarırım. Kıymalı istediğimde çıkarırım. Bir günde köfte yapayım diyorum hani biraz. Köftelerim bitti, kalmadı. Yetsin mi karabiber? Çok fazla koymayayım. Tuz ekmiştim haşlarken ama biraz daha koyayım. Etsin.
Kırmızı biber koysam mı? Toz kırmızı biber çok az. Patatese yakışıyor da. Kıymalı patatesli yapayım dedim. Kızım da kıymayla patatesi ben sevmiyorum birlikte dedi. Ee dedim ne yapayım? Bence dedi ya kıymalı ya patatesli yap. İkisini bir arada yemek bana büyük mutluluk vermiyor dedi. İkisini de seviyor fakat ayrı ayrı seviyormuş. Tamam dedim. Oğlum da peynirli böreği pek sevmiyor. O zaman dedim ben de böyle yapayım. Yapayım da dondurucuya koyarım. Hazır. Çıkarıveririz sonra. Şöyle bir birbirine baharatıyla da karıştırayım. Lezzeti birbirine geçsin. Bir şişe soda. Bu böreği kreşte çalıştığım bir dönem aşçımız yapıyordu. Muhteşem ve çok sade. İçine ne koyarsan koy. Bir şişe sodayı da ben uydurdum. <laughs> Şimdi sodalı börekleri gördük yıllar içinde. Suyla yağ karıştırıp sadece yapıyordu. İçine neyi varsa malzeme, peynir, patates, duruma göre ıspanak koyuyordu yufkanın. Çok güzel oluyordu. Yufkalarımızı çıkaralım. Bugün de bayağı bulutlu bulutlu böyle puslu bir hava. Baksanıza. Nasıl? Tezgahım temiz, temizledim. İçiniz rahat olsun. Eğer şüphesi olan varsa. Şöyle. İstediğiniz gibi sarabilirsiniz. Yani gül börek gibi yapacağım. Sigara böreği gibi belki öyle mi yapsam? Hani ikili ikili sarmış herhalde yufkacımız. Bunlar el yufkası, muhteşem. Oğluşum dedim gelince börek yesin. Kaç yufka var? Altı yufka mı almış eşim? Bu iki, dört, beş. Biri tekliymiş. Beş. Bıçağımla ortadan ikiye kesiyorum. Şimdi bu kestiklerimi bazen böyle yarım yufkadan yapıyorum arkadaşlar. Kocaman kocaman gül börekleri oluyor. Ee, çok doyurucu oluyor. Bir tane yiyorsun ve karnın gerçekten doyuyor. Büyük büyük mü yapalım? Yoksa böyle ikiye de bölebiliriz. Daha olası. Üst üste koyayım. Sadece bunu süreceğim ve saracağım. İstediğiniz şekilde sarabilirsiniz. Büyükçe kalem böreği gibi de sarılabilir. Gül böreği gibi de sarılabilir. Bunu da ikiye böleyim böyle.
Tamam. Dörde bölmüş oldum. Evet, karışımımı birbirine karıştırıp sürüyorum. Benim pratik patatesli böreğim. Şöyle yapayım. İstediğiniz içi koyarak sarabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz gibi lezzetlendirebilirsiniz. Gevşek gevşek sarıyorum. Şöyle. Göstereyim mi gül böreği? Tekrar ıslatıyorum ve bitene kadar bunları böyle yapacağız. Ve son. Son böreğe en fazla iç kaldı. <laughs> Bu bol, bol patatesli oldu. Diğerleri biraz daha azdı. Yani patatesim hepsine yetti. Üç patatesti sanırım. İrice böyle üç patates. Bayağı iriceydiler yani. Minik patates değillerdi. Evet. Gül böreğim hazır. Dondurucuya gitmeye hazırlar. Bu böyle yağlı sodadan kaldı. Şöyle göstereyim size. Harika. Üst üste koydum onları. Fırına koyarken de böyle yağlı su sürüyorum fırçayla. Tabii siz görmüyorsunuz. Şöyle kendime çevireyim sizi şimdi. Böreklerim burada. Gördünüz mü tepside? Bunları şimdi aralarına e, fol, streç film, folyo diyorum hep. Streç film koyup dondurucuya, dondukları zaman da alıp poşet içine koyarım. O zaman birbirlerine yapışmıyorlar. Mesela şimdi pişirecek olsam bunu üzerlerine fırçayla sürüyordum fırına koyup. E, susam koyabilirsiniz istiyorsanız. Hiç yumurta sarısı sürmüyorum bu böreğe. E, böyle bir börek. Bir gün ıspanaklısını yapayım inşallah. Ispanaklı börek de çok uzun süredir yapmadım. Evet arkadaşlar, ben şimdi çok yoruldum. Hemen burada e, yıkayayım tenceremi, bunları toplayayım. E, şeyde şu soda şişelerimi falan, baharatlarımı toplayayım. Görebildiniz mi bilmiyorum. Ondan sonra oturacağım. Bayağı bir halsiz kaldım. Oturayım, biraz televizyon izleyeyim. Bugün Müge'yi de kaçırdım. Birazcık izleyeyim, dinleneyim. Sonra yine görüşürüz.
Arkadaşlar ben şimdi oturuyordum, televizyon izliyordum. Telefonum çaldı. Gelin evini izliyordum. Ondan sonra mutfağa girecektim. Seher'cim, Seher'cim beni aradı. Ah, sizlere bahsetmedim sanırım. Geçtiğimiz hafta yani üç, dört, beş gün olmadı sanırım valla. beş oldu mu bilmiyorum. Ameliyat oldu. Küçük bir rahatsızlık geçirdi. Safra kesesi alındı arkadaşımın. Ya biz aslında konuşmuştuk. Bugün için geçmiş olsun onun evine uğrayacaktık. <laughs> Gidecektik ama benim komple bu hastaneye koşturmaktan aklımdan çıktı sanırım. Gitmişler oturmuşlar. Beni aradı. Ne yapıyorsun Nurcancığım? İyiyim dedim. <laughs> Gayet güzel de konuştum. Ee, ne yapıyorsun, oturuyor musun evde dedi. Evet dedim, televizyon izliyorum. <laughs> Aklımdan bizim kızlar dedi ben de. Gelmeyecek misin? Ay dedim, ben unuttum. Hadi dedi çık hemen gel. Hemen saçımı şöyle bir sprey sıktım bu sefer. Bakalım yine uçuşacak mı? Hafif rüzgarımız var yine. Yine böyle kuyruk tuya ördüm hemen saçımı. Daha rahat oluyor. Ah, kazağımı giydim, pantolonumu. Yola çıkıyorum şimdi. Gezmek olunca rahmetli kayınpederimin öyle bir sözü vardı. Kadına gezmek deyince merdiveni göğe dayarlar yine çıkarlar derdi. <laughs> Doğru. Karalar bağlamış oturuyordum evde. Böyle biraz üzgündüm. Bana da iyi olacak onları görmek. Şöyle birazcık seslerini duyayım. Birazcık sıkıntımı paylaşayım. Böyle bu hastane serüvenimde böyle olumsuzluklar falan bana destek olurlar. Bir gideyim, içim açılsın. Hadi bakalım, ben şimdi hemen üzerimi giyiniyorum. Yani üzerimi giyiniyorum derken paltomu size alayım şöyle. Banyo dolabının içindeydiniz. Onu da kapattık. Ve gidelim. Haydi bakalım.
Farklı yani.
Gidiyorum.
Niye eşim de az mı yani?
Minibüsteyim. Minibüsteyim.
Heh, aynen aynen. Şey yaparsın, haber verirsin. Beraber de geçiririz olmadı yani. Tamam bakalım abla. Hadi görüşürüz.
Ben şimdi minibüsten indim. Hemen şuradan poğaça alacağım. Varsa bakayım ne var. Ona göre alırız. Bir poğaça götürürüm arkadaşlarıma. Bakalım ne var.
Poğaçalarımızı aldık. Poğaça çeşitleri azalmıştı. Açma vardı. Açma aldım ben de. Hani çeşitleri vardı da birer ikişer kalmış hepimize e, olmayacaktı. Ben şimdi Seher'in evine doğru caddede dört yol ağzındayım da geçeceğim. Evet. Ah, çayı muhtemelen koymuşlardı. <laughs> Hatta beni beklemişlerdir biraz. Şansına e, Seher'in biraz ben minibüs beklerdim. E, otobüsümü de beklemedim. İki vesait geldim. Otobüs de beklemedim. Durağa varmadan hemen koştum, otobüs gelmişti. Durmak üzereydi durakta. Koştum, bindim. İndim otobüsten. Minibüse gittim. Ee, şey <laughs> geçtim yoldan karşıya, kaldırıma bindim, sırtımı döndüm, karşıdan Erikli minibüsü geliyor. Haydi dedim, Erikli'ye gidiyoruz. Yolda da bastı. Bazı minibüs şoförleri çok fazla e, hızlı gider ya, bu da öyleydi. <laughs> Makas ata ata geldi. Genelde kızarım ama bugün hızlı acele ettiğim için bir yandan da hoşuma gitti. Gerçi çok yanlıştı yaptı ama çabucak beni getirdi. Haydi şimdi sitenin içerisine girdik. Bloğuna kadar gideyim, ondan sonra göreceğiz. Bakalım kızlarım. İyi geldi bana dışarı çıkmak bile kendime iyi hissettirdi. Ay, geldim, kapıdayım dedim. Şimdi açarlar kapıyı. Bakalım. İki dakika oldu mu? İki dakikadır yürüyorum. Nefes nefese kaldım. <coughs> Ay, ay ne güzel esiyor burası ve buranın havası çok temiz. Bizim orası sıkış tepiş betonarme. Burada da bloklar var ama bahçeleri var. Şimdi ben asansörü çağırayım. Ay, asansör de buradaymış. Hayat bana akıyor. Hayat bana akıyor. Ve ah. Hadi bakalım, asansörde kalmayız inşallah. Şöyle bakayım. Kaçıncı kata geldiğimi göreyim. Evet. Ah. Az kaldı. Evet, iniyoruz.
Arkadaşlar ben kalktım. Oldukça da geç saate kadar da oturduk. Saat şu an altı. Hava karardı. Kızım da eve gelmiş. Telefon açtı, anne neredesin? Geliyorum dedim. Şimdi birazdan ineceğim. Ondan sonra eve gideceğim. Yemeğim de yok evde, bir şeyler bakalım hazır mı alacağız? Kolay bir şey mi yapacağız? Bilmiyorum. Ben indim şimdi. Ee, tekrar kızımla görüştüm. Ben evde yemek yok. Kent meydanına gideceğim. Oradan hazır bir şeyler alıp e, eve gidip hazır yemek yiyeceğiz bu gece. Biraz da böyle olsun. Hazıra kaçacağız bu gece. Şimdi buradan minibüse bindiğim yerden bir beş dakikaya var ya yok. Gideceğim. Bakacağım ne alacağıma karar vereceğim. Oradan küçük bir şeyler alacağım atıştırmalık. Maksat karnımız doysun. Ah, artık erkenden hava kararıyor. Buralar hala köstebek yuvası. Şey yapmamışlar. Tamirini, değiştirmesini, taşları değiştiriyorlar ya. Bitirmemişler. Yavrum. Şu köpüşe bakın, köpüşe. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Merdivenleri de görmeden düşecektim. Ah, hızlıca gireyim yemek katına. Bakayım ne var. Gece bir başka buranın havası, ışıl ışıl. Evet, şimdi girişe, girişe doğru gidelim bakalım. Ne kadar hızlı yürüyorum değil mi? Hızlı yürürken sizleri de sarsıyorum. <laughs> Şimdi girişte çantalarımızı çıkaracağız. Evet, girişimizi yaptık. Şimdi öbür tarafa doğru gideceğiz. Çok kalabalık akşam saati. Oldukça çok. Akşam iş çıkışı herkes uğramış sanırım. Hmm. Şimdi yukarı çıkacağız burada. Hmm.
Evet. Şimdi bakalım neler alabilirim diye bir bakıyorum. Siparişimizi verdik. Sesleneceklermiş. İki tane lahmacun menü vardı. İki lahmacun ve yanında bir içecek. Ekstra içecek de istedim. Hmm. Pişince çağıracaklar. Evet arkadaşlar, Seher'de çekim yapmadım. Güzel vakit geçirdik. Ee, Seher'den yine bir çiçek aldım. Küçük bir kaktüs aldım. Ekeceğim bakalım, inşallah tutar kaktüsüm. Hatta onu böyle küçük toprak saksım var. Bak şimdi aklıma geldi. Şöyle minnoş. Ona ilave ederim. Çıkanlara bakıyorum benim siparişlerim mi diye ama. Hmm. Paket dedim, inşallah unutmazlar. Günümüzü başlatmaya karar verdik. Hemen kurallarımızı çektik. Ondan sonra e, önümüzdeki aydan itibaren olsun. Yılbaşı için ışıklar böyle açılmış, çok güzel. Size göstereyim arkadaşlar. Ay, böyle A V M'de düşen çocuk aklıma geldi. Eve geldik. Eve geldik arkadaşlar. Haydi bakalım. Burası da karanlık. Oh. <laughs> Şu el izlerini bir silmem lazım. Çok el izi kalıyor. Tahmin edersiniz siyahta. Birkaç gün silemedim. İyice gözüme battılar. Şöyle içeri geçmeden bir güzel şu altında. Ah, nasıl? Tamamdır herhalde. Var mı bir yerde? Oy. Şurada tuttuğumuz yerde çok oluyor. El izi.
Bir burada, bir şurada. Oy. Bu iş bu kadar. Şimdi mutfaktan çıkacağım. Çay demledik kızımla yemekten sonra. Şimdi ben biraz daha içeceğim, ısıttım. Burayı toparlamaya çalıştım toparlarken. Ayva, aa siz göremiyorsunuz değil mi? Ben ayar yapmadım ki size. Şöyle bir ayva kesmiştim. Ayvayı soyup devam edeceğim. Yalnız bugün Seher'e gittik ya. Seher'in evini hiç size çekmedim. Ee, takip eden arkadaşlar bilir, çiçek bahçesi gibi evi, balkonları çok güzel. Ee, oradan ondan yine bir çiçek aldım. İnşallah tutar. Şu hafıza dolmuş. Düzenlemem gerekiyor telefonumu. Çok birikti her şey. Şimdi nerede kalmıştık? Oğlumla konuşuyordum. Evde konuşsak. Evde konuşsak olur mu anneciğim dedim. Olur dedi. Ben bu arada çayımı da doldurayım. Bayağı da çay varmış. Çok demlemişiz. Şöyle. Ondan sonra işte yedikten sonra sofrayı toplayınca bir aradım. Onunla görüştüm. Bu arada sizlere de veda etmek istedim. O yüzden sizleri çok sevdiğimi, bana arkadaşlık ettiğiniz için hepinize teşekkür ettiğimi bilmenizi istedim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu bir insan olurum. Eğer yorum ve beğeni bırakırsanız tadından yenmez. Lütfen yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum, güzel dileklerinizi bekliyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bursa'dan hepinize soğuk bir kış gecesi çayı tadında. Gerçi henüz daha o kadar soğuk değil ama günler diliyorum. Çay keyfiniz bol olsun, muhabbetiniz çok olsun arkadaşlarım. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.